Onur Bey, eğlence sektörü Türk ekonomisini nasıl etkiliyor efendim? Nasıl bir katkıda bulunuyor?
Yani şöyle ki biz ihracat odaklı çok fazla firmamız var. Mesela şöyle söylemem gerekirse biz yurt dışındaki fuarlarda mesela en son Viyana'da yapılan bir fuarda Türkiye'den yirmi üç tane markamızdan temsil ettik ve Türk markaların birçoğu kendi sektörlerinde ilk üç içerisinde yani sıralamaya giriyor ve gerçekten büyük ve güçlü firmalar. Bunlardan gurur duyuyoruz bu arada. İç piyasada tabii ki eğlence sektörü çok ciddi bir potansiyele sahip. Şöyle ki söyleyeyim, bizim markalarımız, bizim sektörümüzün toplam büyüklüğü aşağı yukarı on beş milyar dolar gibi bir ciro yapıyor yıl içerisinde ve dönemsellik de kaydeden işler oluyor. Turizmdeki eğlence sektöründe kattığımız zaman yüz bin istihdamımız var. Bu da sektörümüzün gücü anlamında gerçekten güçlü bir sektöre sahibiz. Bundan da keyif alıyoruz. İnşallah biz daha da özellikle ihracat yapan firmalarımızı, katma değer yapan firmalarımızın sayısının günden güne arttığını görüyoruz. Bundan da keyif alıyoruz.